Merhaba herkese, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz onurlandırma. Kimi onurlandıracağız? Tabii ki kendimizi. Peki nasıl onurlandıracaksınız? Gelirinizin yüzde onunu kenara ayırarak. Evet, yanlış duymadınız. Önce kendinize ödeme yapın. Önce kendinizi onurlandırın. Siz kendinize ne verirseniz, siz kendiniz için ne yaparsanız, evren de sizin için aynı şeyleri yapıyor. Bunu biliyor muydunuz? Evet, gerçekten böyle. Bu ayırdığınız yüzde on onurlandırmalara en az altı ay dokunmuyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle. Bunları zaruri ihtiyaçlar için, işte çocuklarınız için ya da kendinizin zaruri ihtiyaçları veya bir eğitim için de kullanmıyorsunuz. altı ay biriktirdikten sonra bu miktarı kenara ayırdıktan sonra kendinize altın takı alabilirsiniz, altın külçe alabilirsiniz. Hatta ve hatta bunu yapmaya devam ettikçe bu yüzde onlarla kendinize bir ev ya da bir arsa alabilmeniz için neler mümkün? Yani ne yapıyoruz? Yüzde onları biriktirdikten sonra kendi varlığımızı onurlandıracak ve bize para kazandıracak yatırımlar için kullanmaya başlıyoruz. Evet canlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı, beğen tuşuna basmayı hatırlayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.